Ne yapıyorsun burada?
Babamla kavga ediyorum. Burada. Karşı karşıya gelsek. O bana ne söyler? Ben ona ne söylerim? Olay nereye gider?
O kadar kötü mü aranız?
Aramız yoktu ki zaten. Yıllardır ortalıkta yok.
Ben görüşüyorsunuz zannediyordum yani onu da burada biliyordum.
Neyse ben bu konuları konuşmayı sevmiyorum. Sen niye geldin? Ne yapıyorsun?
Hayatımın en büyük kararsızlığını yaşıyorum şu an. Annemle babam. Yani hangisini korumam gerektiğini, kimin tarafını tutmam gerektiğini bilmiyorum.
Yani kavga mı ettiler? Taraf mı tutman lazım?
Öyle bir şey değil. Yani ya susacağım. Hiçbir şey değişmeyecek. Her şey şimdiki gibi devam edecek. Ama ben asla eskisi gibi olamayacağım bir daha. Ya da konuşacağım. Her şeyi anlatacağım.
Evet. Yine eskisi gibi olamayacağım bir daha.
Evet. Nereden biliyorsun?
Seda. Benim sana bir şey söylemem lazım. Ama kızmayacaksın. Niye böyle bir şey yaptın da demeyeceksin. Niye söyledim böyle yaptım bilmiyorum ama ben sana en başından beri kendim hakkında ya
Kim arıyor?
babam
<laughs> Ya aşkım yazdığını gördüm. Saklamana gerek yok.
bak çok klişe gelecek ama cidden göründüğü gibi değil.
Ya annemle kavga ettik. Babam yıllardır ortalıkta yok, gelmiş eve. Annem de telefonuna aşkım diye kaydetmiş. Hiçbir şey olmamış gibi davranıyor. Ben de çok sinirlendim. Madem sen aşkım diye kaydediyorsun, ben de aşkım diye kaydedeyim dedim.
Ciddi misin?
Evet.
Baban mıydı gerçekten?
Ya istiyorsan arayayım.
Ya yok canım. Bana ne yani sonuçta? Hem olabilirdi de.
Tabii. Ama yok. Benim hayatımda aşkım diye kaydedeceğim kimse yok.